Merhaba arkadaşlar. G P Oyuncak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Şirinler Okulu'nun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Eğlenceye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Hoş geldiniz benim tatlı şirinlerim. Bugün Şirin Okulu dersimiz için dışarıdayız. Bunun sebebini merak ediyor olabilirsiniz. Evet, ediyoruz. Bugünkü dersin konusu ne Şirin Baba? <laughs> Bugünkü ders günlük hayata dair önemli bir ders. Bunu iyice öğrenirsek hem kendi günümüz hem de köyümüz güzelleşir. Neymiş o ders Şirin Baba? Görüyorum ki çok heveslisiniz. Bu çok güzel. Bugünkü dersimiz düzen. Düzen mi? Ben bu konuda çok iyiyimdir. Elbette iyisin gözlüklü. Ancak her zaman daha iyi olmak için bir fırsat vardır. Haklısın Şirin Baba. Konu düzeni öğrenmek olunca da derse evlerimizden başlamak en mantıklısı, değil mi?
Evet.
Evet. Öyleyse ilk örnek benim evim olacak. Size düzenin püf noktalarını anlatacak, neden önemli olduğunu göstereceğim. Arkasından öğrendiklerimizi köyümüz için de uygulayabiliriz. Yaşasın! Bu harika! Hadi başlayalım. Düzen dersinin ilk durağı Şirin Baba'nın evi. Şirinler bugün çok şey öğrenecek gibi gözüküyor. Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Bir ders daha. Ama bu sefer onlara en iyi dersi ben vereceğim. <laughs> Bakın şimdi şirinlerim. Düzen daha eve girmeden başlamalı. Ben anahtarımı hep aynı yere koyarım. Böylece hiç kaybolmaz. Nasıl ki bizim devamlı kaldığımız bir evimiz var. Eşyalarımızın da hep durdukları yerleri olmalı. <laughs> Evet. Eşyalarımızın da kendilerine ait yerleri olması çok önemli. Evet, bu çok akıllıca. Böylece her ihtiyacın olduğunda hep aynı yerde olacak. Evet güçlü, çok doğru söyledin. Hadi şimdi eve girelim. Vay, burası çok güzel. Beğenmenize çok sevindim şirinler. Bakın size birkaç numara göstereyim. Bu muhteşemdi. <laughs> Öyledir. Gördünüz mü? Sihir kitabını aramama bile gerek kalmadı. Çünkü onu hep aynı yere koyarım. Her şey yerli yerinde durduğunda hiç karışıklık olmaz. Peki Şirin Baba, okumalarını nerede yapıyorsun? Masan yok ki. <laughs> İşte böyle. Bu harikaymış. Şirin Baba, senin evin çok düzenli. Benimki öyle dağınık ki. Üzülme Şirine. Evini düzenli bir hale getirmek çok kolay. Üstelik belki dostların da sana yardım eder. Elbette ederiz. Hadi Şirine, vakit kaybetmeyelim. Aferin size Şirinlerim. Gidip evlerinizi düzenleyin bakalım. Bugün Şirinler çok kıymetli bir şey öğrendi. Düzenin önemi. Şimdi öğrendiklerini el ele vererek uygulamaya koyma zamanı. Ancak Gargamel'in başka planları var. Bakın, benim evim çok dağınık. Üstelik hiçbir şey yerine koymadığımda ihtiyacım olduğunda onları bulmam da çok zaman alıyor. Merak etme Şirine. Beraber hızla toplarız evini. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, burası harika oldu. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel ve düzenli oldu. <laughs> Güle güle otur Şirine. <laughs> Madem işimizi bitirdik, hadi gidip bir şeyler yiyelim. Evet, hadi. Şirine'nin evi gerçekten de harika oldu. Burayı düzenleyerek bugünün dersini çok daha iyi anlamış oldular. Demek düzenli olmayı öğreniyorlar. Evlerini ne kadar toplarlarsa toplasınlar, köylerini düzeltmeyecekler. <laughs> Hadi Azman. İşte şimdi oldu. Bakalım bunu görünce ne yapacaksınız? Azman, geliyorlar. Hadi gidelim. Ne olmuş buraya böyle? Bitkilerimiz devrilmiş. Ne yapacağız şimdi? Şirin Baba, biri köyü dağıtmış. Bu kesinlikle Gargamel'in işidir. Ama endişe etmeyin çocuklar. Bunu çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. Ama nasıl? Elbette bugün öğrendiklerimizi kullanarak. Evet, bunu yapabiliriz. Harika bir fikir. Bugün öğrendikleri düzen dersi köylerini eskisinden bile güzel yapmalarına yardımcı olacak. Öyleyse başlasınlar bakalım. Aferin benim tatlı şirinlerim. Köyümüz eskisinden bile güzel oldu. Gerçekten öyle. Etrafı düzenli ve temiz tutmak ne kadar önemli. Burada ders yapmak bile çok daha keyifli olacak. Evet, bunu hep yapmalıyız. Böylece köyümüz hep güzel kalabilir. Aferin sizlere. Söylediğiniz her şey çok doğru. Düzen dersini çok hızlı kavradınız çocuklar. Yaşasın! Hadi artık diğerlerinin yanına gidelim ve biraz oynayın.
Yine işe yaramadı. Ama bu iş burada bitmedi. Daha iyi bir planla geri döneceğim. Şirinler el ele verdi ve köylerini düzenledi. Bu sayede Gargamel'in planı yine başarısız oldu. Ama o vazgeçmeyecek. Bundan eminiz. Şirinler bugün düzene dair harika şeyler öğrendi. Bu macerada bize eşlik ettiğiniz için çok ama çok eğlendik. Diğer Şirinler bölümlerini kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.